Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hamuru çok pratik, çok az malzemeyle yumuşacık, puf puf olan bir börek yapacağız. Saç börek. İç malzemesini istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Kıymalı, ıspanaklı, karışık peynirli, karışık otlu, e, sucuklu, kaşarlı, nasıl arzu ederseniz iç malzemeyi o şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuz dediğim gibi çok çok pratik, çok az malzemeyle bir buçuk su bardağı ılık su kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle suyumu karıştırma kabıma ilave ediyorum. Ölçü bardağım klasik su bardağı. Bir buçuk su bardağı. Hamuru istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Bunun iki katını da uygulayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve şimdi unumu ilave edeceğim yavaş yavaş. Ve bir yine klasik su bardağımla unumu ölçtüm. Bir yemek kaşığı hamurumun daha yumuşak olması için zeytinyağı ilave edeceğim. Sadece bir yemek kaşığı. Evet, şimdi unumuzu eklemeye başlayabiliriz. Unumu arkadaşlar, bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, doğal un varsa elinizde eğer, değirmende çekilmiş doğal un, mutlaka yarısını doğal un kullanın. Hamuru çok daha güzel açılıyor, çok daha güzel özleşiyor. Yoksa elinizde klasik market unuyla yapabilirsiniz. Ben yarı yarıya kullanıyorum bu tarz tariflerde. Bir buçuk bardak doğal un ilave edeceğim. Bir buçuk bardak klasik un, beyaz un kullanacağım. Pastalık market unu. Bunun da bir bardağını ekleyeceğim. Diğer yarısını yavaş yavaş alacağım. Her zaman unu kontrollü eklemekte fayda var. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. üç bardak undan bir kaşık eksik un ekledim. Son bir kaşığı ilave etmedim. Çünkü tam istediğim kıvamda oldu. Elime yapışmıyor fakat yumuşacık bir hamur. Şimdi bezeleri ayıracağım. Tezgahıma un serpiyorum.
Ve üzerini temiz nemli bir bezle kapatacağım. Bezeleri ayırdıktan sonra yarım saat dinlendireceğim hamurumu. En az yarım saat dinlendirirseniz çok iyi olur. Bu şekilde portakaldan küçük, mandalina büyüklüğünde diyebiliriz. Bezeleri ayırıyorum. Hamuru yapmaktan hiç çekinmeyin arkadaşlar. Gerçekten ben de bir sekiz on yıl önce böyle hamurlu açma böreklerden falan çok çekinirdim. Nasıl olur yapamam eyvah diye, ama yapa yapa en iyi, en garanti tarifi yakalıyorsunuz. Benim de bu garanti tarifimdir. Gerçekten yumuşacık bir börek oluyor. Çok da pratik. Hamuru yapmamız gördüğünüz gibi beş dakikanızı almıyor. Sadece un, tuz ve su kullanıyoruz hamurunda. İç malzemesini hazırlarken hamurunuz da dinlenmiş olur ve yarım saatte böreğiniz sofrada olur. Hamurlarımızı bezelere ayırdık. Toplamda on adet beze çıktı arkadaşlar. Eğer arzu ederseniz daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi nemli bir bez aldım yanıma. Nemli bezle üzerini örteceğim. Yarım saat dinlendireceğim hamurumu. Daha sonra açmaya başlayacağım. Şimdi iç malzemesini hamurlarımız dinlenirken hazırlayabiliriz. Hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik yarım saat. Bu arada iç malzememi hazırladım. İç malzemenizi dediğim gibi dilediğiniz, sevdiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kıymalı da olur, peynirli sade de olur, böyle bol yeşillikli de olur. Nasıl arzu ederseniz. Ben buraya e, yarım kilo lor peynirim vardı. Onun içine taze soğan, taze sarımsak, e, taze kişniş vardı. E, biraz ıspanağım vardı. Hepsini doğradım çiğden. E, ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Çünkü peynirim tamamen tuzsuzdu. Bir de e, bir miktar toz biber ekledim. İyice karıştırdım. Şimdi kullanacağım. Biraz da çocuklar için e, kaşar, sucuk ve sosis ayarladım. Çocuklar böyle daha çok seviyorlar. Bir kısmını da böyle yapacağım. E, şimdi bunun içine kuru olmaması için peynirim tamamen yağsız çünkü. Bir miktar sıvı yağ ekleyeceğim. iki üç kaşık kadar. Aynı şekilde bu iç harcıma da koyacağım bir miktar sıvı yağ.
Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Bezemizi alıyoruz. Bir miktar un serpiyorum, bir miktar da üzerine serpiştiriyorum. Hamur dinlendiği için çok kolay açılıyor. Bu şekilde bir e, küçük servis tabağı kadar açıyoruz. Yani elinizle bile yapabilirsiniz bu işlemi. Gerçekten çok kolay açılıyor. İç malzememizden bir büyük dolu kaşık koyuyoruz. Bana doğru olan kısmını kapatıyorum. Ve bir çatal yardımıyla uçlarını açılmasın diye kapatıyorum. Böreklerimizi hazırladık. Yağsız tavada, iyice ısıttığım yağsız tavada şimdi arkalı önlü pişireceğim ve üzerine, arkasına, önüne tereyağı süreceğim. Böreklerimiz hazır. Yağsız saç tavada ya da börek tavasında pişirebilirsiniz arkalı önlü. Piştikten hemen sonra üzerine bir miktar tereyağı sürüyorum. Yumuşacık oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın, yumuşacık. Kesinlikle dağılmıyor. İç malzemesi bu karışık otlu ve peynirli olan. Bu da kaşarlı, sucuklu olan. Dilediğiniz iç malzemeyle yapabilirsiniz bu böreği.
Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.